Bakers Baklava, lezzetin ve kalitenin buluşma noktası. 24 yıllık birikimimizle yola çıktık ve şimdi sizleri unlu mamullerin ve baklava ustalarının dünyasına davet ediyoruz. Bakers Baklava, lezzet kalitesini en üst seviyede tutmak için sadece en seçkin malzemeleri kullanıyor. Her bir baklava, özenle seçilen birinci sınıf hammaddelerle hazırlanıyor. Gastronomideki uzmanlığımızı yurt içinde ve yurt dışında birçok firmaya danışmanlık, üretim ve pazarlama konularında destek vererek sektöre yön verdik. Bakers Baklava, lezzetini dünya genelinde tanıtmak için yurt dışı odaklı bir pazarlama stratejisi izliyor. Birçok yabancı ülkeyle güçlü iş ortaklıkları kurarak Türk baklavasını global bir marka haline getiriyoruz. Yıllar önce başladığımız bu yolculuğa dünya standartlarına uygun bir tesisle devam ediyoruz. Üretim sürecimiz, hijyen ve kalite standartlarına son derece önem veren bir anlayışla şekilleniyor. Modern tesisimizde her adımda titizlikle çalışarak sağlığınızı ve lezzet deneyimimizi ön planda tutuyoruz. Bakers Baklava, Anadolu'nun zengin tarihini yansıtan, dünya genelinde takdir görmüş en kaliteli ve lezzetli ürünleri sizlere sunmayı amaçlıyor. Her bir dilim bir lezzet serüveninin başlangıcı. Bakers Baklava, kökleri derinlere uzanan bir lezzet mirası taşıyan markadır. Her bir baklava, geçmişten günümüze geleneksel Türk tatlarını yaşatmak ve modern bir lezzet deneyimi sunmak adına özenle hazırlanmaktadır. Sadece bir tat değil, aynı zamanda kalitede bir öncü olarak Anadolu'nun lezzet mirasını yaşatıyor, ülke ekonomisine hem istihdam anlamında hem de üretim anlamında katma değer sağlıyoruz. Bakers Baklava sadece lezzetleriyle değil, aynı zamanda dünya genelinde tanınmayı hedefleyen bir markadır. Yurtdışı odaklı pazarlama stratejisi, markanın sınırlarını aşarak Amerika'dan Avrupa'ya, farklı coğrafyalardaki damaklarda unutulmaz izler bırakıyor. İyi bir tat, iyi bir yaşam demektir. Bakers Baklava, lezzetin adresi.